Benimle ilgisi yok, benimle ilgisi yok. Benimle ilgisi yok, benimle ilgisi olamaz.
Anneler ne yaparsa evlatları için yapar.
Benimle ilgisi olamaz.
Aa, annenin kapısını çalmadan çok ayıp.
Neden benim kafamı karıştırmaya çalışıyorsun?
Pardon, konu neydi?
Bana oynama anne. Bu saçma sapan evliliği neden benim başıma yıkmaya çalışıyorsun?
Hayatım sen bu evliliğe neden bu kadar takılıyorsun ki? Hayır, yüz göz olmak istemiyorum ama yatağından çıkıp evlenen ilk paçoz bu yukarıdaki değildi herhalde.
Ya başka kız mı yoktu? Neden yaptın bunu anne, neden?
Odada yalnızız. Baban evde değil. Kapı kapalı. Sen neden kısık sesle konuşuyorsun? Ha, sen bayağı korkuyorsun. O kızla yediğin haltlar ortaya saçılacak diye bayağı korkuyorsun.
Bana bir tane mantıklı sebep söyle anne. Bir tane. Yatağımda yakaladığın o kızı alıp kuzenimle evlendirmen için bir tane mantıklı sebep söyle bana.
Ne oldu? Miden mi bulandı? Madem miden bulanıyor, neden o zaman o kızın ablasının peşinde dolanıyorsun?
Anne, Cemre'yi karıştırma.
Ha, sen Cemre'den korkuyorsun. Bilmiyor tabii. Kardeşiyle yediğin haltları bilmiyor.
Bilmiyor. Bilmeyecek de.
O zaman kaşıma. Neden neden diye sorup işine gelen bir evliliği kaşıma.
Benimle alakası olamaz. Eğer ima ettiğim buysa doğru değil. Benimle alakası yok.
Aptal. Aptal. Koca aptal.